Sen nereden çıktın ya?
Ferit söyledi. Gerçi yalnız kalmak istiyormuşsun ama.
Sen varsan işler değişir. Hoş geldin.
Hoş buldum. Bana da bir soda lütfen. Bakıyorum da bütün gözler üzerinde.
Bu kadar güzel bir kadının yanında şu adamın ne işi var diye bakıyorlardır.
Yemezler. Sen de farkındasın sana nasıl baktıklarını.
Değilim. Nasıl bakıyorlarmış? Benim senden başka kimseyi gözüm görmüyor ki.
Aferin. Bunlar tam olarak doğru laflar. Normalde zafer mi kutluyorsun derdim ama hiç iyi görünmüyorsun Ali Rıza.
Ah. Hani sen demiştin ya, bu dünyada kazananı görmedim diye. Er ya da geç herkes kaybeder demiştin ya. Biz de kaybedeceğimiz günü bekliyoruz işte Halide. Ne kadar geç, o kadar iyi. Ne oluyor ya?
Hadi. Hadi.
Ne hadi?
Ali Rıza günlerdir uyumadın. Yorgunsun, uykusuzsun. Artık biraz dinlenmen, uyuman lazım.
İyiyim ben ya, gayet iyiyim.
Ali Rıza. İyi değilsin. Hadi.
Nereye?
Bir kere de sorgulama işte. Bırak bana kendini. Hadi.
Ben kendimi sana çoktan bıraktım Halide. Serbest düşüyorum öyle. Fena çakılacağım o belli.
O zaman hadi.
Emredersiniz.
Nereden gidiyoruz?
Şuradan gel, gel. Bakma o tarafa.
Sevgilim. Gel. Kapıda durmayalım. Ben de sana tam çok güzel yemekler yapıyordum. Senin telefonda sesim kötü geliyordu. Sen bir şey mi konuşacaksın benimle?
Füsun, bunu nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama galiba en doğrusu benden duyman.
Ne oldu söyle. Murat korkutma beni, söyle.
Toplantıya gittik yani. Toplantıda ailenin başına benim geçmeme karar verdiler. Yani artık Ersoy ailesinin lideri benim.
Ne? Nasıl yani? Doğru mu duydum ben? Mafya patronu mu oldun? Ne?
Aşkım.
Dokunma. Sen hani onlar gibi değildin Murat. Ha, hani bu işlere bulaşmazdın sen?
Aşkım mecbur kaldım ama merak etme yakında değişecek.
Ben asla değişeceğine inanmıyorum. Ben nasıl bir şey yaşıyorum ya? Ben nasıl bir hayatın içine düştüm ben ya?
Aşkım, ailemin güvenliği için mecbur kaldım diyorum. Biraz anlayış gösterir misin bana?
Murat git. Gider misin? Ben zaten sürekli bunları düşünüyordum. Her şey benim gözümün önünde oluyor. Ben hiçbir şeye müdahale edemiyorum. Benim bir tek umudum vardı. Bir tek umudum vardı seninle beraber buradan gitmek. O da artık mümkün değil.
Füsun saçmalıyorsun şu anda.
Gider misin? Lütfen. Gerçekten benim yalnız kalmam lazım. Benim düşünmem lazım. Gider misin? Murat gider misin lütfen?
Gel bakalım.
Ne yaptın ya? Otele mi attın beni?
Ne oldu? Beğenemedin mi?
İstersen mezara da koyabiliriz.
Otur bakalım şöyle. Üstümüzü çıkaralım.
Ruhum huzur bulur.
Sen niye her cümlenin sonunu ölüme bağlıyorsun ki, ha?
Ben bağlamıyorum ki. Kendi kendine bağlanıyor zaten. Hem sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Ben ondan bahsetmedim ki.
Neden bahsetmiştin?
<laughs> Sen ne yaptın bana böyle?
Bilmem. Yani ne yapmışım?
Hani o şarkıdaki laf var ya. Yani sen dinliyormuşsun ya hep. Eğer gerçekten istiyorsan beni, ikna et kalbimi. Ben seni nasıl ikna ederim bilmiyorum ama. Ama ben hiç kimseyi böyle istemedim. Bence hiç kimse hiç kimseyi bu kadar istememiştir.
Sen sabah uyandığında bütün bu söylediklerini unutacaksın değil mi?
Ne söyledim ki ben?
Uyu hadi.
Sen bana böyle bakıyorken ben nasıl uyuyayım ya?
Gideceğim ben zaten, dönmem lazım.
Gitme. Yani biraz daha kal.